Evet. Önümde orada kaldı o adam. Ben de peşinden 155 aradım. Takip ediyordum bunu. Bu adama çarptı. Ve orada durdu. Şurada. Sarhoş. Orada durdu şimdi. O adam.
Ayakta duramıyor, ayakta.
Ayakta duramıyor. Kartal taksi orada kaldı.
Abi arkada ileride gerideymiş. Başka bir arabayı da çarpmış.
Orada kaldı. O adama ekip gönderdi. O adam orada kaldı. Arka sol çamurluğundan çarptı.
Tamam. O çoluk çocuk bak evden sonra hesabını vereceksin o çoluk çocuğun sen.
Yüzünü kapatıyorsun lan bir de.
Bir de yüzünü kapatıyorsun.
İki tane aileye çarptı.
Bu kadar insanı rezil ettin be.
Ben Cemal Özkan. Bu sarhoş arkadaşımız bana çarpıyordu. Ben kenarıya kaçtım. Ve benim önümdeki beyaz Kartal marka taksi arka sol çamurluktan çarptı. Ve ben takip ediyorum ve telefonla polisi arıyordum ve bu arkadaşa çarptı.
Kimmiş öğrendin mi?
Alsın mı bunu? Alsın alsın onu.